Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Safoz Ozon Hayat Kurtarır kanalımıza abone olmayı, bildirimleri almayı ve beğen butonuna basıp yorum yapmayı ihmal etmeyin lütfen. Şimdi uzun zamandır video çekmiyordum. Çünkü bataryalarımız bilindiği üzere çalışmıyordu, yoktu. Şu B M S dediğimiz parçayı değiştirdik arkadaşlar. Bu B M S dediğimiz parça tehlikeli voltajların hücrelere giriş ve çıkışını engelleyen kısaca bir alet. Balancerlı, yani dengeleyicili de olduğu bunun söyleniyor. Fakat yüksek bir dengeleme kapasitesi olmadığından dolayı biz özel getirtmiş olduğumuz şu, e, dengeleme cihazını monte ettik. E, bataryalarımızdaki deneyimlerimiz ve verimliliğimiz artık artmaya başladığından dolayı onları koltuğun altına aldık. E, yeni monte ettiğimiz için açıkta kalan kablolar var tabii çok fazla. Onları, e, güzelce izole edip ondan sonra artık uzun vadeli kullanışımıza geçeceğiz. Görüldüğü üzere artık eskisi gibi çok fazla dağınıklık kalmadı. Bunları izole edip dağınıklığını temizlediğimiz, güzelleştirdiğimizde artık güzel kullanabiliriz. Ee, bataryalar hakkında benim vereceğim bilgiler var. Şu an yemek için Antalya Belek'te Forsa Mall diye bir yere geldim. Ve burada güzel yemek yapıyorlar. Lezzetli. Böyle ilk sahaya çıktığım için bir video çekmek istedim. Size bataryalar konusunda bazı önerilerim olacak. lifepo dört bataryaları yapan arkadaşlara B M S'siz kesinlikle kullanmalarını tavsiye etmiyorum. Hücreler çünkü, e, voltajı fazla çektiği zaman veya fazla voltaj şarj edildiği zaman anında arıza yapabiliyor. Ve bataryalar konusunda fiyat soranlar olmuş. Biz bu işi yapıyor muyuz? Arkadaşlar biz batarya işi yapmıyoruz. Ee, bunu ben hobi olarak yapıyorum. Herhangi bir şey satmıyoruz. Ama insanlara fikir vermek açısından, insanlara yardımcı olabilmek açısından çeşitli tecrübelerimize dayalı olarak, bilgi paylaşımı olarak hiç kimseyi rahatsız etmeden videolar çekmek istiyoruz. Bu lifepo dört bataryalar, e, piyasada yetmiş liradan başlayıp yüz T L'ye kadar satılabiliyor.
Artık siz kendi yakınınızda güvenilir bir bu işi yapan kişiyle çalışabilirsiniz. Önceden güzel sözleşip, önceden e, güzel anlaşıp yapmanız lazım. Bazen batarya ithalatlarında sıkıntı olabiliyor. Dolayısıyla işlemler geç kalabiliyor. Bazen kişiler bataryalar konusunda uzman olsalar da elektrikli araçlar konusunda uzman olmadıklarından dolayı e, bazen e, sorunlar çıkabiliyor. Bu sorunlara muhatap olmamak için önceden güzel, sağlam bir şekilde anlaşmanız gerekiyor. Benim size önerim, kendi bulunduğunuz yöresel çevredeki insanlarla, sürekli diyaloğunuzun olabileceği insanlarla iş yapmanızı öneriyorum ben size. Çünkü elektrikli araç sektörü yeni bir sektör olduğundan dolayı çok fazla daha önceden tecrübe edilmemiş problemler ortaya çıkabiliyor. Bu problemleri de ortadan kaldırabilmek için e, hızlı çözümlerde yakınlık çok önemli. Benim sevdiğim, çalıştığım birisi var. Fakat e, dediğim gibi bu tarz işi yapan kişiler çok yoğun oluyor genelde. Özellikle lifepo dört bataryaları yenileme e, durumunda veya veya lifepo dört bloklarını dengeleme durumunda, yemeğimiz de geldi bu arada. Teşekkür ederim. lifepo dört bataryalarını dengeleme durumları uzun zaman alabiliyor. Dolayısıyla e, bu durumlarda e, tabii biz de parayla bir şey satın almış olmaktan dolayı e, insanları acele ettirebiliyoruz. Böyle yani lifepo dört veya jel aküler konusunda veya elektrikli araçlar konusunda e, sormak istediğiniz e, meseleleri benim tecrübeme dayanan konularda yorumlara yazarsanız ben yorumları dönem dönem okuyup cevap yazmaya çalışıyorum veya onlar hakkında video çekmeye çalışıyorum. Ee, buradan daha fazla size destek olabileceğimi tahmin ediyorum. Yani aklıma şimdilik bunlar geliyor. Eğer e, sorularınız olursa destek olmaya gayret ederim. Özelden birçok problem ileten, özelden birçok yazı yazan arkadaşlarımız var. Bunlara elimizden geldiği kadar destek olmaya çalışıyoruz. Biz bu aracı jeneratörle kullanmıyoruz arkadaşlar. Jeneratörü sadece Bazı insanlara ilham olsun diye buraya, arka sepetin oraya monte ettik. Sonra da çıkarttık. Ha, ihtiyaç olursa bir beş yüz kilometre yol yapmak istediğimiz zaman bu araçla o zaman tekrar takabiliriz. Ama zaten bizim üzerindeki yüz amper bataryalar, eee, yetmiş altı nokta sekiz volt yüz amper zaten, eee, ortalama yüz elli iki yüz kilometre götürüyor bizi. Yani böyle bir şeye normal şehir içi kullanımda ihtiyacımız yok. Şehirler arası bir yolculuk yapmak istersek şayet jeneratöre ihtiyacımız olabilir veya altı tane şarj aletiyle şarj ettiğimiz zaman aracı, e, yani altı şarj aletiyle yaklaşık, e, üç üç buçuk saat gibi sıfırdan dolabiliyor bataryalar. Dolayısıyla şehirler arası yolculukta bile çok ihtiyaç duyulmayabilir jeneratöre benim açımdan. Ama daha düşük voltajlı bataryaları olup daha yüksek, e, kapasite kullanmak isteyen kişiler de ihtiyaç durumunda jeneratörden destek alabilirler. Daha seyrek kullanımlar, e, yapan arkadaşlarımız elektrikli araçların tepelerine yüksek wattlı bir tane güneş paneli bağlarlarsa sadece şehir içinde yedi yüz elli watt yirmi dört amper güneş panelleri var. Bu güneş panelleriyle, e, şehir içi kullanım ihtiyaçlarını karşılayabilirler. Şimdi bizim bir, e, kendi tarzımızı, e, kendi çizim tarzımızı gösterdiğimiz bir rüzgar türbünümüz var. Onu, e, yakında hayata geçirmeyi planlıyorum. Jeneratörü taktığımız yere yine o rüzgar türbününü takarak, e, bakalım ne tür değerler elde ediyoruz, bize ne tür bir faydası oluyor diye düşünüyoruz. Şu an hava görüldüğü üzere gayet rüzgarlı. Biz de mola vermiş durumdayız. E, bu mola esnasında bu rüzgar türbünü çalışıyor olsaydı şu an elektrik üretip aracı minik minik dolduruyor olacaktı gibi, e, ilham olabilecek, insanlara alternatif hobi olabilecek veya alternatif kazanç olabilecek durumları oluşturmak için tabii bu. Dediğim gibi ben şimdi yemeğe geçiyorum. Siz merak ettiğiniz ya da tavsiyeleriniz de olabilir. Ee, yani nazik tavsiyelere tabii ki açığız. Biz her şeyi bildiğimizi iddia etmiyoruz. Fakat, e, burada yani bilmediği konular üzerinde ısrarla, e, biraz da kibarlığı aşarak konuşan arkadaşlarımız da olabiliyor. Tabii ki yani insanlar çok çeşitli olabilir, öylesi de olabilir ama, e, buna hassasiyet göstererek, e, yorum yaparsanız sevinirim. Teşekkürler, iyi günler diliyorum.